Peygamberler, insanlığın kutlu rehberleri. Peygamberler, Yüce Rabbimizin rahmet mektebinin birer öğretmenidir. Peygamberler, insanları küfrün bataklığından, bir olan Allah'ın tevhid yoluna, bilgi ve inancın aydınlığına çağıran kutlu elçilerdir. Bütün peygamberler aynı ilahi sözün elçileridir. Aynı kaynaktan fışkıran hayat pınarı, hikmet ışığı ve hidayet rehberidir. Onlar ilimle ameli, hayatla ahlakı, hikmetle irfanı, bugünle yarını, dünya ile ahireti buluşturan ve barıştıran insanlık önderleridir. Onlar, güzelle çirkini, faydalı ile zararlıyı, adaletle zulmü, ilimle cehaleti, samimiyetle gösterişi ayırt eden insanlık rehberleridir. Onlar, Yüce Yaratan'la ve çevreyle olan ilişkilerin, ahlakın ve toplumsal hayatın temel ilkelerini ortaya koyan insanlık öncüleridir. Hazreti Adem'den Hatemül Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa'ya kadar bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Rabbimiz, bizleri ve neslimizi onların kutlu yollarından bir an olsun ayırmasın.